Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Dediğim gibi bugün altmış hertz'de Craftrise oynayacağız. Bed kırmaya çalışacağız ama çok iyi olur mu bilmiyorum. Alışık da değilim. altmış hertz'e aldım. Ekran gitti. Geldi. Değişiklikleri koru. Şu an çok garip geliyor. O zaman hızlıca oyunumuza geçelim. Hop! Gördüğünüz gibi altmış hertz'e aldık. Ama inanılmaz kasıyor iki yüz hertz'e göre. Ben normalde iki yüz hertz'de oynuyordum. Yani <laughs> video konusu bulamayınca altmış hertz'e geçeyim dedim de. Hatta şu anda karşılaştırmasını üşenmediysem koymuşumdur. Veya koymamışımdır. Şöyle sağ ve sol, öncesi sonrası olarak. Hızlıca yanımıza gitmek istiyorum. Abo. Hii. Oğlum bunda hiçbir şey yapamam ki ben. beş altı part gözü gözüktü bize. Şöyle hızlı hızlı çıkmayı deneyelim bakalım. Dur bakalım, Turkuaz inisiyatifli çıktı dedim. O da geldi. altmış hertz de harbi çok kötü ya. Neyse. Hızlıca devam edebilirsem edeceğim ama harbi çok kötü. Ben yıllarca laptop'tan oynadım bir de. Bak abi.
Yeter lan yeter! Yeter!
Tam aldık. Allah'ım P V P nasıl atacağım ben böyle? Tamam bari iki tane gap aldık. Hızlı hızlı gidelim artık bitirelim. Tabii kırabilirsek. Oo. Şöyle bir gap'imizi yedik. Tamam kırdım. Kırmızı geldi. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Ben bunun kesin farklı konseptiyle çekerim. Ama birazcık zaman geçer. Hoppa gidelim şöyle. Bak geliyor geliyor eşeğe bak geliyor. Hayır ya. altmış hertz harbi çok kötü. Aha yedi bize.
Aldım. Tamam tamam tamam. Abi yaşam umutlarım yeniden doğdu biliyor musun? Oo, şu kasışa bak. Bu arada videodaki görüntü kalitesi arttı. Belki fark etmişsinizdir. Mor. Kimsenin bedi yok kırmızı hariç. Şu an gözüm uyuştu. Ha kasıyor, şuna bak ya. Dur. Yanlışlıkla taş kılıç aldık. Bu mar mor. Kesin ortaya yedi bir şey. Yani bir ihtimal daha var, o da kazanmak. Ama bu ihtimal yani. Almış buradakileri. Hemen şuradan zümrütleri alak da gidek ya. O burada ne güzel üç tane birikmiş bak. <gasps> Kaç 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 oğlum, hadi o ne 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 ne. Anne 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 ne. Kaç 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 oğlum kaç. Düşüyordum. O geliyor ki bana. O zaman biz buradan kaçalım. Ne dersiniz? Şöyle de kapatalım. Bir daha şöyle. Bunları kullanalım. Gel. Abo. Aa! Hile lan!
Ne oluyor lan? He?
Arkadaşlar altmış hertz'e sadece bir tur dayanabildim. Çok kötü. Şimdi iki yüz hertz'e geçiyoruz. Bakalım değişiklikler ne olacak. Allah'ım. Şuna bak. Uf uf. Akıcılığa bak. Neyse. Bir tur dayanabildim. O zaman yarın yeni videoyla görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.